Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün TikTok'u sonuna kadar kaydıracağız arkadaşlar. Evet, böyle bir içerik yapalım dedik. TikTok kapatılmadan yine bir içerikleri yapalım ki izlensin, para kazanalım. Nasıl fikir ama? Bu tarzda daha da video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Bir de Instagram adresinden takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Videomuza geçelim.
Kombinimi abim seçiyor.
Kısalım.
Senin bugün spor ve renkli olmanı istiyorum.
O zaman bu renkli tayt mı yoksa bu eşofman mı?
Eşofmanı daha çok beğendim.
Hangi crop olsun? Gri mi yoksa beyaz mı?
Beyaz daha iyi.
Bu gri mont mu olsun yoksa lila mı?
Rengi montta patlatalım, mor olsun.
Çanta olarak bu mu olsun, bu mu?
Yani bir tık şıklık katmak adına bu çantayı tercih ediyorum. Bir de saçına dağınık bir topuz yapmanı istiyorum.
Deneyelim. Cidden böyle daha havalı oldu. Biliyorsun ha bu işi.
Ona yardım ediyorlar.
Kombinimi
Ne yaptın oğlum sen ya?
Abi acılı istemedin mi?
Kardeş acı dedik de bu kadar mı dedik?
Evet.
Çağır lan ustanı buraya.
Ne oluyor lan burada? Abi acı koy dedi bana, ben de koydum.
Ne acı koydun ya kardeşim, bizi acıya boğdun.
Ali sen geç lan arkaya. Abi çıkar bakayım önlüğünü. Oğlum ne yapıyorsun lan? Hem yanlış yapıyorsun hem de tıkınıyor musun lan? Yürü git lan buradan.
Abi Ali'yi gördün mü, çiğ köfteyi dükkanı açmış.
Oğlum bu daha dönüp sarmayı bilmiyor. Ne dükkanı Bak işine ya.
Evet, ben aynen ama.
Meşhur çiğ köfteci Ali Sürücü'nün çiğ köftesi ödül aldı.
Oğlum ne yapacağız ya? İşler de çok kötü gidiyor ya. Selamün aleyküm. Ha. Ya Cankut abi ne oldu? Çiğ köfte saramadım diye beni kovdun. Bak şimdi çiğ köfte ödülü aldım.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Devam.
Çok iyi değil mi?
Evet, diğer çıkan açıyoruz şimdi. Şöyle bir şey tahta aslında böyle
Çıkan kombini yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
De var. Üzerime de uyumlu.
İşte bu. Pantolon süper değil mi arkadaşlar?
Şöyle.
Üstüme de uygun da. Hani fermuarlı mı var mı? Üstüme açık renk hırka gösteriyordu. Benim depresyon hırkasını giydim. Aldım siyah çantamı. Altına da Air Force giyiyorsunuz.
Gece gece kim bu ya? Buyur kardeşim.
Kardeşim biz de insanız. Sesi kıssan biraz rahatsızım da.
Sana ne kardeşim? İstediğim şarkıyı açarım. Sen mi karışacaksın buna? Git lan evine.
Sana sana yanarım, yanında oynarım.
Komşu bak bu sana gelsin, dinle.
Yeter lan yeter oğlum, kapat şunu lan.
Şey mi? Ben iki tane baklava yiyeyim.
Buyurun. Pardon, biri mi öldü?
Alt komşunuz yani abim sabah vefat etti.
Alo Cansel, çabuk eve gel.
Abi çok ses geliyor, ben seni sonra arayayım mı?
Bir şey değil mi?
Abi peynir ne kadar?
Ne olacak? İşte ben de onu diyorum, bilmiyorsunuz. Kim olduğunu sakın söylemeyin, konuşuruz.
Bak aşkım ikinin
Sen de yerine otur.
Yok.
Ömür boyu ders geçmez. Kendi işini göstermeyen futbolcu.
Ha, kim attı o mantama silgi? Çıkışı gelin.
12
Ya sakin ol. Bir tane silgi ne olacak?
Milkshake gideceğiz kral, seni de beklerim. Yer miyiz? Yeriz moruk, rahat ol.
Havuza gidiyoruz. Kombinimi abim seçti.
Odamda uzanırken bir anda babam seslendi ve yanına gittim. Efendim baba dedim, sana hediye aldım ama misafir odasında diyor. Ne? Allah, hızlıca hemen koştum misafir odasının kapısına ama kapı kilitli.
Selam, bugün tanımadığımız bir adamın bizi evimize kadar takip etmesiyle biten korku dolu bir geceyi anlatacağım. Ama önce bu raddeye nasıl geldiğimizi bilmeniz gerek. Sabah her zamanki gibi iş yerime çalışmaya gittim. Daha sonra iftar için arkadaşlarımla buluşmaya Cihangir'e gidiyorum. İşte olaylar tam da bu noktada Cihangir'e gitmemle başlıyor. Saat biraz geç olduğu için bize taksiyle eve dönmeye karar verdik ve bir taksi bulduk. Taksici abi yol boyunca İstanbul'da son 5 yılda sapıkların ve kapkaççıların nasıl azaldığını anlattı. Ben bu kadar hızlı nazar değdiren başka kimseyi tanımadım. O gün verdiğimiz en kötü kararlardan birini
Topuklu mu giymiş bu ayağına? Ay yok, bu çok kısa benden. Bakayım. Vallahi kısa bu benden.
Var mıydı bir isteğiniz?
Merhaba, ben bir tane laktozsuz sütlü latte, bir tane dışarıdan su, bir tane limonlu cheesecake, bir de sade soda alayım.
Siz beyefendi? Ben su alayım.
Hesap çok gelmesin diye su istedi bak sadece. Zaten benim metrobüsle aktarmalı almasından belliydi. Kesin fakir bu.
Lan bu kız bana nasıl baktı ya?
Sana bu arada badem tırnağı çok yakışır ha.
Sen badem tırnağı nereden biliyorsun ya? Ay ağır hasarlı bu var ya. Enkaz devraldık. Ay, girmeyeceğim koluna işte. Şuna bak, simit gibi açmış kolunu. Girmeyeceğim ya. Ne biçim yürüyor yanımda.
Nasıl bu arada, beklediğin gibi miyim?
Yani yakın.
Yakın. Yakınız ya zaten.
Ay bok gibi espri, bir de gülüyor kendi kendine, iğrenç.
Lan sen beni rezil mi edeceksin arkadaşlar?
Telefonu da ters koyuyor zaten. Bu kesin birileriyle konuşuyor. Kesin başkasıyla konuşuyor.
Kim o?
Ha?
Kim o mesaj atan?
Şey Ziraat Bankası.
Ya bırak be. Hep aynı yalan. Yok banka, yok kumar sitesi, yok mağaza. Hüseyin abi diye de kaydettin mi kızları? Bırak oğlum, ben yemem bunları.
Yok yok, Borcum vardı, onu istiyorlar.
Yemem lan ben bunları, hadi.
Vallahi ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram adresinden takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Sizi de seviyorum. Konuşamam. Yani çıkan diğer videoma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.